Asist Analiz ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Galatasaray hafta sonu Kasımpaşa deplasmanında sahadan 3-3'lük beraberlikle ayrıldı. Ümit Davala'yla gündem özel programıyla karşınızdayız. 3-3'lük beraberlik ve bundan sonraki süreci konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün soru cevap ve biraz <laughs> yani net bir şekilde gideceğiz.
Bundan sonraki süreci ben de merak ediyorum açıkçası. <laughs>
İlk soruyla başlayayım. Şimdi 3-3'lük bir beraberlik. Galatasaray çok kritik bir puan kaybı yaşadı ama Galatasaray puan olarak önde olsa bile psikolojik üstünlüğü rakibine kaptırdı mı? Önce bunu sorarak başlayayım.
Psikolojik üstünlük zaten iki haftadan beri var bence Fenerbahçe'nin. Yani bu her halinden belli oyuncuların. Yani saha içinde davranışları, duruşları, yaptığı hataları gerçekten şu anda psikolojik olarak hiç sağlıklı bir Galatasaray görmüyorum ben. Çok etkilenmiş. Sosyal medya olsun, açıklamalardan olsun. Ama işte bu işten çıkacak olan yine Galatasaray. Çünkü sonuçta bir 11 maçlık periyot daha var. Dolayısıyla daha uzun bir periyot daha var ligin tamamlamasına. 4 puan öndesin. Bu 4 puan da yeterli olması lazım normalde. Yani
Ama hocam hiç 4 puanlık bir avantaj varmış gibi hava yok. Ne futbolcularda ne camiada.
6 puanlık avantaj varmış gibi bir hava yoktu yani. Bırak şimdi 4 puanı. Yani 6 puan bile yani tedirginlik var saha içinde. Anlamış değilim niye. Yani bu kadar rahat olman gerekirken, bu kadar üstün olman gerekirken ama böyle bir tedirginlik var. Yani vurdum duymazlık da demeyeyim. Yani umursamazlık da demeyeyim. Çünkü bazı şeyler yapabilecek güçte Galatasaray ama vücut dili hiç iyi değil Galatasaray'ın. Ki bazı oyuncuların da hiç hiç iyi değil.
Hocam geçelim Kasımpaşa maçına. Kasımpaşa maçında izlediğinizde ve analiz ettiğinizde sizce sorun neydi? Baktığınızda genel olarak.
Kasımpaşa maçında en büyük sorun baskı altında Galatasaray'ın çok çok zorlanması. Yani Lemina var, Torreira var, Sara da yani 10 numaraya hiç sadık kalmadı bu maçta. Sürekli geri gelip o da top istedi. 3 kişi orta sahada olmasına rağmen o topu bir türlü ileriye taşıyamıyorsun. Pasla taşıyamıyorsun. Ha, uzun vurduğun zaman Osimhen'e, o da tek başına zaten. Çok yine iyi işler yaptı Osimhen. Onun sonuna geliriz, konuşuruz ama oyun kurarken bu kadar basit hataları, bu kadar top kayıpları kimse kaldıramaz. Bırak Galatasaray, hiçbir takım kaldıramaz. Kasımpaşa baskı yaptı ikinci bölgede. O ikinci bölgede baskı yapmanın nedeni de arka taraf biraz boşaltmak istedi ki orada defansın arkasına atılan toplarla tehlikeli olsun diye. Bunu da gayet iyi başardılar. Defans çok önde yakaladılar birkaç kere. Çok dağınık bir defans yapısı vardı yine. Biri 3 metre önde, biri 5 metre arkada. Yani ne tek hat ne bir offside oyunu vardı. Tamamen böyle kopuk bir defans hattı var Galatasaray'ın. Birbirinden çok uzak, birbirinden habersiz, adam paylaşımı yok. Yani çok tuhaf şeyler oluyor şu anda Galatasaray'da.
Hocam sorumluluk alan yok saha içinde. Şimdi siz az önce söylediniz. Mesela şu üçlü ne hayal ettiriyor? Bir kere rakibi iyi karşılayacak, orta sahada üstünlük kuracak, topu oyuna sokabilecek. Bu yetenekleri var ama bu yetenekleri sahaya yansıtamıyorsanız demek ki burada psikolojik bir sorun var.
Bu psikolojik sorun var.
Ya burada bir tedirginlik var, bir panik havası var. Yani bu oyuncularda, teknik heyette de yavaş yavaş görülmeye başladı. Bir ikincisi, şimdi Galatasaray oyunun, şöyle sayayım hocam, AZ Alkmaar maçı, Konyaspor maçı, kupada oynanan, Fenerbahçe maçı bu maç. Hiçbir karşılaşmada 20 dakika üstün oynadı diyebiliyor muyuz? Ya da 15 dakikalık bir dilim. Herhalde yok. Çok nadir.
Yok. Ya 4 maçı da zaten dediğin saydığın 4 maçı kötü oynadı Galatasaray. Hem Türkiye Kupası'nı şu anda riske attı Okan Hoca, hem ligi şu anda riske atıyor. Türkiye Kupası'na da aynı şekilde yani. Sen az takımdan çıkıyorsun şimdi bu maçta.
Evet.
Bir şey göremiyoruz. Konya maçında yedek takımdan çıkıyorsun tırnak içinde. Orada da bir şey yok yani. Baktığın zaman totalde 21 futbolcunun şu anda ayarı bozuk. Yani bunu bir şekilde ele alması lazım. Yani kendin etkileniyor olabilirsin bazı şeylerden ama bunu takıma yansıtma. Sen dışarıya çok sakin olmaya çalışıyorsun, evet. O güveni vermeye çalışıyorsun taraftara, kendine, futbolcularına ama futbolculara bakıyorum sahada bunlar hiç öyle değil. Yani tamamen farklı kafadalar. Bir soru işaretleri var yani kafalarında. O belli, vücut dillerinden belli, bakışlarından belli. Ya bir golü yerken, ilk golü yerken iki kere aynı pozisyonu yer misin ya bu golü yemeden önce? İkisinin kopyasını yaptılar. Resmen denediler yani bu golü atmak için. 3 dakika içerisinde oluyor bu olaylar. Bu kadar kafa topu nasıl vurdurursun sen ceza sahasında?
Ki son yenen gol, ona da geleceğiz.
Bu kadar şut vurduruyorsun ya.
Orada da aynı.
Hani 5-6 kişinin arasından adam geliyor, şut vuruyor ya.
Altı pasın içinden.
Temas yok, dokunmuyorsun. Hiçbir şekilde müdahalen yok ceza sahası içinde. Sen golü engellemeye çalışıyorsun. Nasıl olacak bir iş? Dün maç 5-6 olsa Kasımpaşa'ya kimse ağzını açamaz. Yazık Muslera'ya yani bu kadar şuta müsaade etmeyin ya.
Muslera inanılmaz maç oynuyor.
Çocuk zaten şu an bir bunalımda, bir sıkıntıda. Bu kadar şuta müsaade etsene yani Muslera tamam bir yere kadar Muslera yani. O da bir yerde kayış koptuğu zaman film iyice kopar. Dün yatsın kalksın dua etsin Galatasaray Muslera'ya.
İlk yarıda kopuyordu hocam. İlk yarıda kopuyordu maç.
Üstüne gelen şutlar tamam evet üstüne geliyor ama ya bu şuta niye müsaade? Her gelen şut çekiyor, her gelen şut çekiyor.
Hocam zaten herhalde konuyu birazdan geleceğim Cuesta'ya ama Muslera Cuesta özelinden çıkarıp biraz da Galatasaray'ın verdiği pozisyonlar, takım savunması. Çünkü her maç Günay, her maç Muslera, her maç Sanchez, her maç Abdülkerim iyi oynayamaz.
Evet.
Böyle bir istatistik de yok, böyle bir istikrar da yok.
Evet.
Galatasaray takım savunması olarak da, orta saha olarak da, hücum olarak da şöyle söyleyeyim, tırnak içinde tel tel dökülüyor denir ya, gerçekten tel tel dökülüyor.
Hücum olarak zaten hiçbir şey yok. Yani Osimhen'i çıkar kaleye gidemezdi dün. Yani 3 gol, 3 gol var Galatasaray'ın.
Tek plan uzun top.
Üçünde de Osimhen var. İkinci golde de friki yani hiç yoktan var eden Osimhen de aynı zamanda.
Araya girdi, faul aldı.
Araya girdi, faul aldı. Yoksa o faul olmayacaktı orada. Frikik de olmayacaktı. Yani bir kişiye bel bağlamak koskoca Galatasaray takımı bu nedir ya?
Hocam benim gördüğüm şu oyun planı. Uzun oynayın Osimhen'e ya da Osimhen baskı kurup top kazansın.
Ya öyle bir oyun planı yani
İki, Yunus oynarsa bireysel yetenekle maçı çözsün.
vur dibine koş peşine. Yani bu takımda Yunus'a kalmadı Allah'ın aşkına yani. Bir Yunus'a şu anda ah Yunus olsaydı, vah Yunus olsaydı. Daha Yunus düne kadar daha kiralık oynuyordu. Daha yeni geldi Yunus. Dur bakalım yani illa bir Yunus'un gelmesiyle bu takım düzelecekse hani
O zaman niye bu kadar planlama ve harcama yapıldı? Çünkü bahsettiğimiz rakamlar çok büyük.
niye yani?
Hocam şimdi ligin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hani bitime dedik ya, çok kısa bir süre kaldı. Buna rağmen şimdi şampiyonluk yarışındaki rakibinizin sistemi artık belli. 11'i de belli. Yedek kulübesinden girecek oyuncuların dakikaları bile neredeyse belli. Ama Galatasaray'da durum tam tersi. Ne 11 belli, ne sistem belli. Hala üçlü mü dörtlü mü? Mesela Morata dönecek, nasıl oynayacaksınız? Sağ içinde takım üçlüye mi dönecek? Sol beke kim girecek?
Onu Okan Hoca da bilmiyordur şu an. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Neden bu kadar değişiklik hocam? Bu niye?
Ben de anlamış değilim.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Niye bu kadar değişiklik? Niye maçlardan önce bu değişiklikler? Niye maç içinde bu değişiklikler? Niye bu kadar mevki değişikliği? Bu Cuesta konusuna birazdan geleceğiz. Yani Cuesta şimdiden söyleyeyim. Ya o kadar çok kişinin mevkisi değiştirdi ki oyun içerisinde. Bir de belki şey dedi yani, bir de Cuesta bir sol bekte deneyelim dedi yani. Bir de orada nasıl duracak? Bir de onu deneyelim yani. O kadar çok şey denedik. Bir de bunu yapalım dedi yani. Ne alaka yani?
Deneme yanılma yöntemi.
Ne alaka yani? Neyi aklından geçiyor? Neyi görüyorsun demeyeceğim çünkü sahanın kenarındasın. O farklı temas halinde oyuncularla birebirsin. İşte belirli bir enerjini karşı tarafa, sahaya yansıtabilirsin oyunculara. Ama yukarıdan da farklı avantajları var. Yapmayın etmeyin.
Daha net görünmez mi hocam yukarıdan?
Daha net görüyorsun. Yani Amerikan futbolu nasıl yönetiliyor? Baş hoca vardır yukarıda, aşağıda hocasıdır. Mikrofonla tak tak şunu yap, bunu yap. Bu şekilde yani en iyi gördüğün, biz bunu defalarca yaşadık Galatasaray'da <laughs> Fatih Terim döneminde.
En fazla cezalı olarak tribün.
<laughs> Çok yukarıdan seyrettik.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? Yani en iyi gören %100 fark var yani.
Hocam fark gerçekten çok daha mı iyi?
Yani ona rağmen sen böyle bu şekilde sen bu takımı yönetiyorsan o zaman bayağı bir eksik var.
Yani yukarıdan baktığınızda eksikler bu kadar net görülüyorken hatalı hamleler.
Çok net görünür. Çok net görünür. Yani saniyesinde de orada hamle yapma şansın var. Yani
Dezavantajı avantajı çevirecek bir durum da aslında. Hata nerede? Yukarıdan baktığınızda daha net görülecekken kullanılamadı.
evet. Mesela Sara'yı niye bu kadar geriye çekiyorsun? Bunu mesela atıyorum 5. 10. dakikada söyleyebilirdim mesela. Biraz ileride kalsın, çok geriye gelmesin. İleride eksik kalıyoruz. Mesela diyebilirdi. Sürekli hep aynı şeyleri gördük biz. Hep aynı hataları, düzelmeyen hataları gördük. Sen o zaman yukarıda ne çay mı içiyordun anlamadım ben. Ne yapıyordun yani? Başka mı maç seyrediyordun?
Hocam Osimhen'i soracağım. Osimhen saha içinde. Şimdi Çaykur Rizespor maçını hatırlıyoruz. Sesi kısıldı. Sevinçte de takım arkadaşlarıyla o mücadelede.
Evet.
Dün sahada Muslera ve Osimhen'i bir kenara koyarsak onlar kadar isteyen hiçbir futbolcu yok.
Ya oyun içinde zaten futbolcuların iki kişi ona takılsa <laughs> çok farklı bir oyun ortaya koyar.
İşte hocam bu farkın sebebi ne sizce? Şimdi sahadan gelen bizim olarak inanılmaz bir fark var. Osimhen burada istiyor, diğer oyuncular burada.
Çoğalamıyorsun ileride. En büyük sıkıntı o, ben sana söyleyeyim. Çoğalamıyorsun ve beklerin bu maçta hiç iş yapmadı. Yani Frankowski gidecek bir tane orta yapacak. İşte Eren gidecek bir tane orta. Böyle bir maç yok 90 dakika boyunca. Yani sen bir tane ortayla geçiremezsin maçı. Barış da Salay da aynı şekilde. Barış'ın da sadece bir tane ortası var. O da penaltı pozisyonu. Salay'ın da bir tane ortası var doğru dürüst. O da Abdülkerim o vurmasaydı Osimhen arkada bomboş olacaktı.
Evet.
2-0 olacaktı. 2-0 olsaydı yine aynı oyunu ortaya koyacaktı. Ben sana söyleyeyim.
Galatasaray kazanır diyemiyorsunuz yani.
Galatasaray kazanır diyemeyecektin yine de. Yine bir endişe içerisinde maçı seyredecektin. Dolayısıyla yani bu kadar çok aktif olmayan bekler, bu kadar çok geri kalan Barış'la Salay veya daha çok ya içeriye yol kat etmeyen Barış'tan Salay. Sen Osimhen'e bırak, Osimhen 3 kişinin arasından topu alsın, dönsün, vursun. Topun arkasında, işte defansın arkasına koşsun, Muslera yapsın asisti. Evde o zaman sen nasıl bekleyeceksin ki galibiyeti?
Bu istek konusu bence çok enteresan. Çünkü oyuncular son maçlarda hiçbiri sorumluluk alarak hani o formayı istiyorum.
Saklanıyor herkes sanki. Yani bir o formanın arkasına saklanan sanki oyuncular var.
Yedek kulübesinde isteyen de yok hocam. Şimdi 11'deki oyuncu düşer.
Kaan girdi. Ben Kaan mesela vücut dilini hiç beğenmedim. Yani girdikten sonra yürüyorsun. Yani bir mücadele olur, bir şey olur. Bir de demin dedin sistem üçlü, dörtlü sürekli değişkenlik gösterdi. Yani o da kafa karıştırıyor tabii ki oyuncularda. Ama işte 70'te sen 3-2 bulmuşsun. 75'te o zaman yap üçlü defans. Koy atıyorum Lemine'yi içine veya Kaan'ı al. Hiç olmazsa hava toplarında biraz aktif şey ol.
Karşılayanı.
Karşılayan ol.
Hocam tam konuyu açmışken Cuesta değişikliğini soracağım. Cuesta değişikliğinde ne planlanmıştır? Sizce hata neydi? Çünkü en çok o konuşuldu.
Vallahi onu Okan'a sorman <laughs> lazım. Planlandı. Ben çözemedim neye planlandığını. Yani Eren'i çıkarıp orada Eren sakatlığı yoksa eğer bilmiyorum. Ama Eren'in sakatlığı yoksa ne mantığı var bunun Eren'i çıkarıp da Cuesta'ya sokmanın? Sol bek olarak yani. Adam hayatında belki sol bek oynamadı yani.
Zaten üstünde bir baskı var. Geldiği ücret, oynadığı oyun, performans.
Evet.
Bu stres altında oyuna giriyor.
Zaten kendisi zaten şu ana kadar da yani ilk 11'e hazır değil.
Evet.
Sonradan giren belki evet ama bu maç değil.
Değil.
Hani öndesin atıyorum 3-1, 4-1 olur. O zaman sokarsın tekrar bir alışkanlık. Ama yani Cuesta'yı normal o sağ stoper biliyorsun yani. Bir de dörtlü defansta oynuyor sağ stoper.
Evet. Evet.
Geldi geleli üçlü defansta sağ stoper oynattın. Bir de sol bek oynattın.
Bir deneyelim mantığı.
Bir de yani bu şekilde yani yeni transferi bu kadar para vermişsin. Bu kadar ezmene gerek yok.
Bu dakikadan sonra hocam taraftarla arası da bozuldu.
Bu dakikadan sonra nerede oynatacaksın Cuesta'yı? Nasıl oynatacaksın? İçeride oynatabilecek misin?
O baskı da olacak çünkü.
İçeride oynatabilecek misin?
Aynı Jelert'te yaşanan süreç yavaş yavaş Cuesta'da oldu.
Eyvah dedi zaten millet yani. Benim arkadaşlar da vardı seyrettik. Yani Cuesta'ya o top, o penaltı olduğunda eyvah dedi herkes yani.
Hocam Cuesta'nın girişi siz bana hani konuşurken, sohbet ederken anlatmıştınız. Şimdi Cuesta'yı almanın mantığı genelde kenarda bir teknik adam olsanız, oyunu okurken Cuesta'yı hangi pozisyonda almanız daha doğru olur? Şimdi Kasımpaşa havadan oynayarak geliyor size karşı. Çünkü orta sahayı geçmiyor. Genelde uzun top, savunma arkası.
Cuesta'yı hiç alma ya. Hani niye alman gerek yok ki? Yani elinde dediğim gibi Jelert koyuyor en kötü. Hiç olmazsa bek pozisyonu oynayan birisi. Sol bek, sağ bek.
Yani rakip hava topuyla gelirken Cuesta'yı almak,
Hava topu gelirken Cuesta zaten yani 3-2'den sonra neyi bekliyorsun? Kasımpaşa oynayarak mı gelecek sana? Ceza sahasına oynayarak mı girecek? Hava topu uzun top oynayacak. Cuesta 1.79. Yani neye göre alıyorsun? Neye istinaden sen onu oyuna sokuyorsun?
kenarda Metehan var mesela eğer hava topu diyorsun.
Metehan var, işte Kaan var. Lemine dediğim gibi sokarsın. Bunlar hepsi 1.85 oyuncu. Metehan daha uzun. Yani hava topunda hakim olan oyuncular bunlar. Kaan da öyle, Lemina da öyle. Yani hiç olmazsa vurmasa bile vurdurtmazlar. Veya sen pozisyon olarak avantajlıyken daha doğrusu Cuesta gidiyorsun dezavantajlı duruma düşüyorsun. Rakip seni çekiyor arkasına. Ona senin indirmeni sağlıyor orada. Senin tutunmanı sağlıyor. Ayağını da sokuyor arada.
Hocam göstere göstere dakika dakika yaşandı hepsi.
Göstere göstere aynen öyle. Göstere göstere penaltı yaptırdı.
Tribünden insanlar hani ben arkadaşlarım sizin gibi benim arkadaşlarım da izledi.
İneceklerdi hepsi.
Yani herkes o kadar panikle pozisyonu takip etti ki herkes farkında. Hani yavaş yavaş bir hata yaklaşıyor.
Ve 3 kere 4 kere kafa topu vurularak yaşandı.
Ki böyle ben sana gene söyleyeyim, böyle az yani çekme var evet ama böyle şiddetli bir çekme alıp indirim diye bir şey yok. Böyle yani birçok maçta da bu şekilde penaltı verilmeyen maçlar da var yani ona bakarsan. Ama veriliyor işte, verildiği zaman da bir şey diyemiyorsun.
Hocam herhalde bu maç özelinde birazdan hocaların konuşmalarına geleceğim ama hakemi konuşmanın herhalde hiçbir bilmiyorum.
Hiçbir anlamı yok. Yok, hakemlik bir şey yoktu bence.
Yani Galatasaray'ın puan kaybı kötü oyunuyla alakalı. Hocam Barış'taki düşüş inanılmaz bir düşüş. Yani çok keskin bir düşüş. Bunlar yaşanabilir ama istikrarlı bir şekilde devam etmesi ve Barış'a bir dokunuş olmaması. Dün mesela sahada kenara alınacak isimlerde ilk üç yaptığınız kim olurdu?
Barış'ı koy sol beke. Yemin ediyorum daha iyiydi. Ben Barış'ı bekte daha iyi, daha çok beğendim vallahi şimdiye kadar. <laughs> Yani bek oynadığı dönemlerde bence şu anda açık oynadığı dönemlerden daha iyi futbol sergiledi Barış. Bir defa önü açık, arkadan gelebiliyor, o hızını kullanabiliyor. Şimdi tıkanıp kalıyor. Geliyor iki kişinin, üç kişinin arasına, top kayıpları, İçeriye girmiyor. Sürekli kenarda top istiyor. Yani bir de uzun tutuyor Barış'ı, çıkartmıyor da. Neye göre, nasıl, yani ben anlamıyorum ben de.
Oyuncu da yıprandı.
Yani bu değişiklikleri niye yapılmıyor? Bunu Okan'la birebir konuşmak lazım bence. Yani bunu anlamış değilim.
Dünkü değişiklikler tamamen hocam hani normalde hamle yapıyorsanız üstünlüğü almanız lazım.
Ya Mertens Allah'ın aşkına 90'da girecek olan oyuncu mu ya?
Tam bu konuya gelecektim hocam.
Yani Mertens
Siz ekonomik kullanmaktan bahsettiniz.
3-2'de 3-2 iken yani bu takımı kaç kere kurtardı? 4'ü buldu belki veya 3-2'yi geri gelerek, yardım ederek korumaya çalıştı veya korudu.
Tecrübe.
Tecrübesi var. Takım içinde oyuncuları tekrar organize eder, tekrar onlarla konuşur. Belli bir şablon alır. Yani bir de adamın mental sorunlarından da oynuyorsun. Yani 90'da girecek olan adam mıyım? Bu aynı şekilde Mertens düşünür sadece. Benim düşündüğüm değil bu. Mertens düşünür. Bir sonraki maçlarda yani kaybedebilirsin bu adama.
Bir de hocam şuna geldi konu.
Şu an en ihtiyacın olan kişi Mertens, biri Mertens'tir.
Kesinlikle. Yani sanki böyle sosyal medyada Mertens artık dinlendirilmeli baskısı üzerine kenara alınması ve 90. dakikada değişiklik yapılması doğal olarak oyuncuda da psikolojik olarak herhalde ya burada bir sorun mu var diye düşünmeye başlar.
Tabii canım yani ne alaka ya 90'da? O da demiştir yani benim ne alaka 90'da giriyorum? Niye ben önceden girmiyorum?
Dün Kasımpaşa yedek kulübesi bile
O da yardım etmek istiyordur takıma.
kesinlikle hocam. Bir de
Yani yardım etmek isteyenlerden biridir yani daha doğrusu.
ekonomik kullanacaksanız tam dakikaları tecrübesiyle beraber.
Evet, bir de haftada bir maç oynuyor. Neyin 90'ı, neyin çıkarmaması, neyi, kimi niye şey yapıyorsun?
Ya hafta içi Konyaspor'la oynamış olması, evet hafta içi Konyaspor'a karşı oynamış olması çok bir önem teşkil etmiyor şu anda.
Barış'ı niye bu kadar tutuyorsun mesela? Ne olacak Konyaspor'dan?
Zaten bunlar final maçları, bu tecrübeye ihtiyacınız var. Dün Kasımpaşa yedek kulübesi de herhalde oyuna ilk girecek oyuncunun Mertens olduğunu düşünmüştür. Onlar da şaşırmıştır.
Evet.
Yani bu hamle gelmedikten sonra. Hocam şimdi siz bu kaos dediğimiz ortamı çok yaşadınız. Bunu en iyi yönetenlerden biriydiniz. Ben şunu soracağım. Bir kere öncelikle baktığınız zaman camiada, Okan Hoca'da veya oyuncu grubunda bir kaos sezgiliyor musunuz ya da kaos başlangıcı var mı?
Kaos, panik, tedirginlik yani bir şeyler var. Ama bunu hani bu kaos mu, işte panik mi onu tam olarak net söyleyemem ama bir tedirginlik var yani. Bir soru işareti var dediğim gibi herkesin kafasında. Bu neden kaynak?
Bu nasıl çözülür hocam?
Bunu nasıl çözersin?
Nasıl yönetilir?
Buna birebir konuşarak, takım halinde konuşarak, saha içinde tekrar göstererek tekrar yaparak, bunu ancak bu şekilde yani veya ne bileyim eylem yaparak bazı kişileri işte aba altına sopa göstermek.
Aba altından sopa göstermek. Evet.
Yani bu şekilde eğer Okan Hoca bu tecrübe de sahip baktığın zaman şu anda bu kriz yönetimi hiç iyi yönetilmiyor. Yani bu sadece bu hafta değil, Kasımpaşa maçından sonra değil. Ondan önceki 3-4 haftadan beri bu oyun devam ediyor. Dolayısıyla yani bir düzelme de yok. Yani her hafta aynı Galatasaray'ı seyrediyorum sanki. Yani Konya maçında da öyleydi, Fener maçında da öyleydi. Evet, pozisyona giriyorsun ama senin girdiğin pozisyondan çok daha fazla pozisyon veriyorsun. Yani önce bunları düzeltmen lazım. Bizim defans anlayışımıza bakmayın, ofansif anlayışımıza bakın demişti Okan. Ama yani ofansif anlayışına bakıyorum da defansif anlayışın yani çanlar çalıyor.
Ki ofansta da Osimhen olmasa, hocam şu an Osimhen, şimdi Morata dönüyor ama
Evlere şenlik yani. Osimhen olsa da ofansif anlayışına bakmayacağım.
şimdi Osimhen Allah korusun.
Osimhen var diye bakıyorum zaten. <laughs>
Allah korusun Osimhen'e de bir şey olsa, bir sakatlık olsa hocam herhalde Galatasaray'ın bütün oyun planı tamamen çökmüş olacak. Bir hücum planı da yok.
Ya şimdi rekor üstüne rekor kırarken her şey güllük gülistanlık olurken yani takımı yönetmek çok kolay.
Evet.
Ama esasında iyi hoca, lider hocalar bu durumlarda belli olur. Bu krizlerde belli olur. Bu müddet, bu süre artık çok uzamaya başladı Galatasaray'ın. Yani taraftar tedirgin oldu, oyuncular tedirgin oldu. Okan zaten tedirgin belli. Ama süreç çok uzamaya başladı. Çok tehlikeli yerlere doğru gidiyor yani. Puan eridi, 4 puan eridi. Yavaş yavaş işte şimdi bir Alanya Antalya maçı var.
Evet.
Ona da yani normalde çok rahat geçebileceğin rakipler bunlar.
Ama o kelime bitti artık.
Ona bile taraftar şu anda acaba mı diyor. Oyuncular belki acaba mı diyor. Nasıl olacak? Kazanabileceğiz mi? Bu şeylere girdi herkes. Bu duygulara girdi herkes.
Hocam şu kriz yönetimi konusu bence en önemlilerden bir tanesi. Onu şöyle soracağım. Siz bu süreçlerin içerisinde dezavantajlıyken, krizler varken hani camia olarak hani ya da teknik adam olarak da bu krizlerde takımı güçlendirerek çok çıkarttınız. Bu sürecin içerisinde bulundunuz. Sanırım burada bireysel dokunuşlar gerekiyor değil mi? Siz de o dönem çünkü yapılan haksızlıklar, bunlara rağmen tam oyuncular ya bizim üstümüze bir baskı kuruluyor, bizim karşımızda oynanıyor derken.
Ya şöyle bir şey var bir de. Her şey gülerek olmuyor. Bir şey anlatırken sana gülerek anlatmam farklı. Seni böyle bir ciddi böyle silkelemem çok farklı bazı şeyleri ortaya koyar. Anladın mı? Senin içindeki farklı şeyleri ben ortaya çıkarırım.
Evet.
Yani ben Okan'a bakıyorum sürekli bir gülerek, yani the crying one derken bile gülerek yani bunu telaffuz ediyor. Yani basın toplantısında bir sinirlendiğini falan gördün mü sen böyle masaya böyle yumruğunu koyduğumu?
Yok.
Veya idmanda birisi sana söyledi mi ya şu idmanda Okan Hoca bir kafa yani şey tırlattı işte kafasını tasını attılar.
Yok.
Böyle bir şey yok hiç.
Yok hocam.
Ya bir farklı bir davranış göster belki. Belki o zaman oyuncular anlar. Yani sürekli hep iyi niyetle, tamam iyi niyetlik güzel, gülümseme güzel, güzel anlatırken de güzel. Diğer tarafını göster içinde. Bunu Fatih Terim mesela çok iyi yapıyordu. Sen diyorsun ya risk yönetimi, kriz yönetimi nasıl olur diye.
Hocam mesela hatırladığınız o anlarda sizlerin yaptığı toplantılar mı, oyunculara dokunuşlar mı, yoksa Yani şimdi dışarıda yapılan haksızlıklar, verilen cezalar o dönem sizi daha fazla motive ediyordu. Bakın bize karşı böyle bir...
Evet. Göğüs ger, aynen öyle.
evet, bizim buna tepki göstermemiz lazım diye bir araya bütünlük olarak sağlanıyordu, geliyordu.
Göğüs germek aynı şekilde. Kesinlikle. Onu zaten söylemek gerek, onu zaten en iyi yapanlardan biri zaten kriz yönetiminde. Karşı tarafa aynı şekilde saldırmak. Veya kendi takımını karşıya savunmak. Yani oyuncuları savunmak.
Ama Okan Hoca şu ana kadar hiç kriz görmedi hocam. Şimdi onu da kabul edelim. Galatasaray şu ana kadar 2 senedir şampiyon olduğu için böyle bir krize karşılaşmadı.
Evet. İşte diyorum ya, hep güllük gülistanlık her şey rekor üstüne rekor peşinde koşarken her şey çok iyi gidiyor. Tabii ki bunları kimse farkına varmıyor ama böyle bir duruma vardığın zaman da
Hocam siz bireysel konuşuyor muydunuz o dönemler oyuncularla?
biz hep bireysel konuşuyoruz zaten. Yani konuşuyoruz.
<laughs> Toplu olarak konuşmakta zorlanıyorduk diyorsunuz hocam.
<laughs>
Herkese bireysel dokunuş. Şimdi çok büyük mesai harcıyordunuz.
Bireysel de konuşuyoruz. Ya bunları Okan muhakkak yapıyordur. Bireysel de konuşuyordur. Ama dediğim gibi bir farklı dille de konuşmak gerekiyor yani. Sırf yani gülerek işte ha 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 hilen olmuyor bu işler. Anladın mı?
Hocam ben sadece bir cümle hatırlıyorum hocanın. Videoda da paylaşılmıştı. Fenerbahçe maçı öncesi taktik prova, çift kale maç yapılırken Galatasaray takımı burası diye bağırdığı bir cümleyi hatırlıyorum. Mesela çok sinirlenerek birinin yaptığı kayıptan sonra.
O yani en hafif <laughs> terimi kullanmıştır orada hoca.
Biliyorum zaten o. <laughs> Ama sizin dediğiniz işte o reaksiyonlar bazen hiç beklenmedik tepkiler.
<laughs> Ya karşı camia sana o kadar senin o kadar üstüne geldi. O kadar çok beyanatta bulundular. Acun çıktı konuştu, Ali Koç çıktı konuştu. Başkaları, oyuncular konuştu. Ya bir tepki ver. Sen de bir karşı koy bunlara yani. Bunu bir de oyuncular görsün bunu yaptığını.
Peki Okan Hoca'nın yalnız kaldığını düşünüyor musunuz bu konuda hocam?
Yalnız kaldığında ben şu an düşünüyorum. Yani arada bir yönetimle bir köprü olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bizim dönemde mesela Ali Dürüst, Abdurrahim Albayrak vardı. Hep sürekli bir şey olduğunda o köprü olarak onları kullanarak böyle hepsi bizim iç içemiz yani bizden birlikte.
Evet.
Onları kullanabiliyordun. İşte Okan Hoca'da da Erden Timur vardı bunu ilk iki sene. Onu çok iyi kullandı. Erden Timur'la birlikte o işi iyi götürdüler. Ama şu anda ben öyle ne bileyim Abdullah Kavukçu'yu görmüyorum. İbrahim Hatipoğlu'yu görmüyorum. Yani Okan'ın yanında. Okan hep sürekli yalnız bir yerlerde çıkıyor, ediyor falan, konuşuyor ama yani destekleyen, arkasında duran ben çok fazla kişi görmüyorum. Tamam diyorlar biz hep birliyiz. Okan diyor hep yönetimin arkasındayım. Ama yönetim arkasında olma o zaman. Yani seni yalnız bırakıyorlarsa sen de bazı şeyleri kendi gücünle halletmeye çalış. Senin de gücün var bu piyasada.
Kesinlikle.
Anladın mı?
Hocam şimdi siz oyundan bahsettiniz. Mesela Alanya Antalyaspor maçı dediniz. Ya şöyle söyleyeyim, ben 6 puan öndeyken, siz hatta 8 puan da kapanır 18 puan da demişti hoca o dönem.
Evet.
Mesela 8 puan gerideyken dahi şampiyonluğa inanan bir camiada şu an 4 puan öndeyken şampiyon olabilir miyiz'e gelmesi çok enteresan değil mi? Bir soru işareti olması.
Bu da yani
Müthiş bir özgüven kaybı yani acayip şekilde.
taraftar camiye oyuna bakar. Sen oyunu bu şekilde sürdürürsen 4 maçtır tabii ki inanmaz. Sen oyunu düzelt önce. O inancı bir görsün herkes önce. Bu takım şampiyon olmak istiyor. Bu takım şu anda baktığı zaman 4 maçtan beri, 3-4 maçtan beri bu takım acaba yenebilir mi maçı diye yani.
Altı dolu olsun diyorsunuz yani hocam cümlenin. Bir karşılığı olsun.
Bir karşılığı, yani millet görsün, bu çabayı görsün, bu İsteği görsün saha içerisinde. Bunu görmüyor ki kimse. Yani dediğim gibi teslim almış bir Galatasaray var. 3-2, 3-3, işte oradan 0-0 pozisyonun yok. Konya maçında evlere şenlik futbol. Yani bu şekilde Galatasaray sahada kimse görmek istemiyor. Sen bunları gösterirsen tabii ki tedirgin olur camia.
Bu arada Konyaspor maçında oyuncular Başakşehir maçını soruyor. Okan Hoca'nın o sağ kenarında oyuncularına 0-0 demesi de çok tepki çekti.
Yani sen 0-0'a yani bu tarz skorlara eğer bakıp da hareket ediyorsan Galatasaray olarak sen orada ezip geçmen lazım Konya'yı. Sen ne 0-0'lara bakıyorsun, ona buna bakıyorsun.
Sizin söylediğiniz o mesaj bu değil mi hocam? Yani şimdi Galatasaray orada 8 puan gerideyken bu oyunu çevirirsek alabiliriz mesajını altı dolu olarak veriyordu.
Ya ama diyorum. Evet. Evet.
Ama şu an mesela dün İrfan Hoca'nın açıklamalarına geleceğim şimdi. Ama İrfan Hoca'nın bir cümlesiyle örneğin başlayayım. Biz şampiyon olacağız dedi. Şimdi cümle önemli ama altı dolu mu sizce hocam?
Ya cümle önemli, ses tonu önemli ya. Ses tonunu duydun mu sen?
Evet.
Biz şampiyon olacağız.
Tedirginlik var.
Böyle şampiyon olacağız mı telaffuz edilir ya?
Sizin o dediğiniz silkeleme gerekiyor değil mi hocam?
Yani bir ses tonu farklı olur. Açıklamalar ne bileyim yani Okan Hoca'ya bırakmış sanki 100. galibiyeti yani bu <laughs> yani
Hocam geleyim o konuda. O zaman yani siz çok girmek istemiyorsunuz biliyorum ama ben cümleye şöyle başlayayım.
ya İrfan Hoca'yı bak ben de severim yani tanıştık ettik oturduk muhabbet ettik çay kahve içtik. İyi de adam ama işte yardımcı antrenörler vardır ve yardımcı antrenörler vardır. Yani <laughs>
Ben sizinle çok röportaj yaptım hocam. Şöyle hoca cezalıyken sizle, Hasan Hoca'yla, Levent Hoca'yla sürekli röportaj yapıyorduk. Ama şimdi açıklamalar önemlidir.
evet.
Siz de camianın yani sembollerinden birisiniz. Mesela dün 100. maçı, 100. galibiyeti de haftaya Okan Hoca'ya kısmet olacak. Ona bıraktık minvalinde bir açıklama. Şimdi mesela siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya ona bıraktık ne demek ya Kutlu Allah'ın aşkına? Ona bıraktık.
Ya da ona nasip olacak demek yani. Tamam yani nedir içeriği?
Tamam da yani niye sana nasip olmasın? Niye yani bu mevzuyu sen bu maçtan sonra ortaya koyuyorsun? Niye maçın atmosferini yok seyirciler yok bilmemleri bu maçın önüne sokuyorsun? Sen bana anlat nerede hata yaptın? Niye bu kadar pozisyon yedin? Bunları anlat bana maç içinde. Ya yok işte atmosfer farklıydı. Oyuncular bu atmosferde zorlanıyor oynanmak. İlk defa mı bu atmosferde oynuyorlar?
Hocam ben şu 100. maç olayına gerçekten çok takıldım ki taraftar da çok takılmış. Yani şimdi Galatasaray'da yardımcı antrenörsünüz, o pozisyondasınız. Mikrofon uzatılmış ve 100. maç, bunu seçme şansı var mı herhangi bir hocanın? Kime nasip olacağı, yani bu kelime burada bir hata varsa önce hatayı söylemek gerekmiyor mu?
Ben olsam ya 100. maçın tarihe geçmeni ben kaçırdım derdim. <laughs> Ama yani dediğim gibi çok sönük açıklama. Yani şampiyon olacağız veya şampiyon ne dedi? Şampiyon olmak istiyoruz mu dedi.
Biz şampiyon olacağız dedi.
Biz şampiyon olacağız demesinin ses tonuna zaten ben oraya takılı kaldım esas. Bırak şeyi senin dediğini.
Diğer açıklamalara.
Yani bir şey isterken kısık sesle mi söylersin yoksa yüksek sesle mi söylersin?
Sizin az önce dediğiniz masayı yumruk, yani yumruk vurmak.
Ya tamam İrfan'dan onu beklemiyorum. İrfan Hoca'dan onu beklemiyorum. Ama yani İrfan Hoca da bu geminin içinde. Yani o demek ki bazı şeyleri görüyor ki veya bazı şeyler oluyor ki bu şekilde açıklama yapıyor. Yoksa Okan farklı olsa, takım farklı olsa böyle açıklama gelir mi İrfan Hoca'dan? O da daha güvenli olur.
Daha böyle kendinden emin bir konuşma yapardı ama böyle sanki böyle ağzından lafları zor alıyormuşsun gibi böyle sessiz, sakin.
Hocam herkese tedirginlik sirayet etmiş.
Aynen tedirginlik diyorum ben sana yani.
Var.
Herkes kendi kaderine razı olmuş gibi bir hali var. Bu son derece tehlikeli.
Herkes birinin bir şey yapmasını bekliyor. Herkes biri bir şey yapsın istiyor. Kimse kendi bir şey yapmak istemiyor.
Evet. Her şey kendiliğinden olmasını istiyorlar yani. Kendinden olacak diye bir şey yok. Sen yani müdahale etmezsen, <laughs> sen bu işin içinde olmazsan nasıl olacak bu işler?
Mümkün değil hocam. Bir açıklamada şu hocam. Bu sahanın akustiği ve atmosferi takımları zorluyor. Oyuncular burada coşkulu oynayamıyor. Bu saha konsantrasyonu zor bir saha.
Onu geç ya. Onu ben yani söylememiş kabul ediyorum.
Geçen sezon aynı sahada Galatasaray 4-3 kazandı. 3 puanla beraber oyuncuları kazandı.
Bunlar çaresizlikten dolayı açıklamalar. Yani dediğim gibi maç içindeki konuşmaları veya maç içindeki neye yanlış yaptığını konuşması gerekirken çok farklı mevzulara girdi. Dolayısıyla yani ben İrfan Hoca'yı da çok öyle ciddiye almıyorum yani bu konularda.
En kritik sorulardan birini soracağım. Şimdi 2 yıldır şampiyon olan bir
Bu yaşa gelmiş İrfan Hoca normalde yani teknik direktörlük yaptı mı?
yardımcı antrenör olarak çalıştı. Evet.
Genelde yardımcı antrenör yani
Okan Hoca'nın yıllardır ekibinde en iyi tanıyan, onunla beraber hareket eden.
o yüzden yani eğer zaten kendinde öyle lider vasıfları olsaydı İrfan Hoca'nın zaten kendi teknik direktörlük yapardı. Demek ki yok ki zaten hep Okan'ın yardımcılığında kalmış.
Hocam 2 yıldır şampiyon olan bir Galatasaray. Okan Hoca ile rekorlar kırdı ama konuşulan bir konu. Bunu da ben size soracağım. Okan Hoca'nın kredisi Galatasaray taraftarı ya da camia özelinde tükeniyor gibi söylemler de var. Buna katılıyor musunuz? Okan Hoca'nın kredisi azaldı mı, azalıyor mu?
Futbol böyle iş yani. Sen 2 sene şampiyon olursun, sonra 3-4 maç kötü gidersin. Başlarlar. Bu normaldir yani, bu ilk defa olmuyor. Yani bunu önceki dönemlerde de gördük. Ne kredisi olanlar 2-3 gün sonra o kredisi bitmiş oldu. Dolayısıyla Okan da aynı şekilde şu anda öyle çok fazla kredisi olduğunu ben düşünmüyorum. Mırıldanmalar başladı, hatta bayağı sesli sesli mırıldanmalar başladı. Dolayısıyla kendisini bence bir Okan Hoca bir kendisini önce bir silkelemesi lazım. Ondan sonra takımı silkelemesi lazım. Çünkü iyiye doğru gitmiyor. Eğer bu şampiyonluk kaybedilirse eğer bu saatten sonra esas yaygarayı ondan sonra seyret.
Ki hocam durum da çok parlak görünmüyor. Yani o tünelin ucundaki ışık parlak değil.
Şimdi oyuncular şimdi bu oynadıkları futbolla oyuncular şimdi belki şu an hala her şey iyi, 4 puan önde, işte lidersin falan ama eğer bu puan farkı kapansın, liderlik değişsin veya şampiyon olsun Fenerbahçe, yani dışarıda bu kadar rahat gezebilecekler mi? Bir de o var yani Türkiye'de biliyorsun.
Ki hocam yani 6 puanlık bir avantajdan bunu vermek,
Onu şu an hissediyorlardır yavaş yavaş. O korku da vardır belki ama o korkuyu yenmenin bir tane çaresi var sadece.
oynamak.
O da oynamak. Sağ içi. Başka türlü saha içinde eğer sen şu anda daha da geriye gidersen saha dışına çıkamazsın. Evden de dışarıya çıkamazsın. Ben sana o kadar <laughs> söyleyeyim.
Süreç yavaş yavaş zaten Galatasaray için artık problemli hale gelmeye başladı.
Oraya doğru gidiyor. Evet.
Hocam son sorum. Bir iddianız vardı. Galatasaray namağlup şampiyon olur demiştiniz. Bu iddianız hala geçerli.
Yani böyle bir Galatasaray kimse yenemiyorsa hala <laughs> Ben bu iddiam hala devam ediyor Kutlu.
Yani bu Galatasaray sayesinde değil aslında.
Bu Galatasaray'ı zaten bu şekilde kimse yenemiyorsa Fenerbahçe dahil. Fenerbahçe üstüne gitse belki şu anda çok farklı bir şablon olacaktı ortada.
Çok farklı şeyler konuşuluyordu.
Korkudan dolayı gidemedi üstüne. Aman kaybetmeyeyim. Bu kadar hala saygısı varsa, bu kadar korkuluyorsa hala Galatasaray'dan, ben hala diyorum Galatasaray namağlup şampiyon olur.
O zaman 4, hocam sizin söylediğinize göre,
Çünkü bu böyle gitmez. Yani sürekli sürekli bu gidişat olmaz. Bir yerde bir dönüş olacaktır. O da dediğim gibi ya Alanya maçı ya Antalya maçı. Ben bir yerde artık o eski beklenen futbolu ben geleceğine inanıyorum.
hocam sizin dediğinize göre o zaman 4 puan bile büyük avantaj şu an. Yani çok büyük bir artı, büyük bir şans hatta.
Büyük bir artı, büyük bir şans ve dediğin gibi yani büyük bir avantaj.
Bu oyuna rağmen. Hocam buradan sonra nasıl değerlendirileceği önemli. Çok deplasman var. Takımları sormuyorum çünkü siz söylediniz. Bu oyunla rakip önemli değil. Galatasaray böyle oynadıkça her zaman problem var.
Kesinlikle.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol.
Değerli izleyenler, Ümit Davala özel yayınıyla Galatasaray'ın Kasımpaşa maçında kaybettiği puanı, süreci, Okan Hoca'yı, oyuncuların reaksiyonu, İrfan Hoca'nın açıklamaları, genel olarak gündemi değerlendirdik. Mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.